Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videomuza devam ediyoruz. Şimdi o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Ay hadi geldik geldik. Çok sabırsızlanıyorum. Hadi kanka gel. Bak kartları patlatmayın, tamam mı? Anca rüyanda belki. Belki patlatmayız, bilemedim. Siz kapının önünde durun. Telefon var ya kanka, gel boş ver. Telefon tarafıymış. <clears throat> Alt katta bir şey var mı? Gidip baksanıza. Tamam bakalım biz. Ay kanka dur şimdi, bunlar bir şey yapamaz, biz bakalım. İyi kanka tamam biz bakalım. Çiçekçi var. Çiçekçiden de bize kimse çiçek almıyor zaten. Boş ver. Burada hep bomboş burası. Hadi ikinci kata. Oh çok şükür yarabbi geldik. Aa baba hadi alalım alalım alalım. Tamam babacığım dur. Hoş geldiniz efendim. Bak kredi kartını nereye atmışsın oğlum? Ya baba. Bana neden bağırıyorsun? Tamam oğlum hadi al. Oley. Hangisinden olsa? Bundan alalım. Ha, gelmiyor. Geldi. Baba bunu bundan koy. Al oğlum al. Oley. <laughs> Çocuğa bak kanka. <clears throat> Çok tatlı kanka. Hadi gelin. Oo. Kanka biz buraya bakmayalım çünkü kartımız patlayacak bu tarafa bakarsak. Ay! Oley! Ay! Oley! Yay! Hanımefendi müşterilerimiz rahatsız olacak. Pardon? Müşteri mi var burada? Ben müşteri göremiyorum. Pardon pardon. Pardon ya hanım. Ah, ne oluyor burada? Kanka. <laughs> Neyse. Belki başta fazla bir şey almazlar. Oh my godness. Kanka nasıl? Kanka dur bekle. Bence çok iyi. Ay bence de kanka çok iyi olmuşsun. Ya bence de güzel oldu ya. Tamam bence güzel oldu. Okey. Bunu alıyoruz.
Pardon arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Kankacığım sen onu tut. Buna ne dersin kanka? Evet ya, alalım, birlikte giyeriz belki. Ay bu da güzelmiş. Evet tam senlik. Ay bu ne be? Yaşlı kadın. Ay kanka bunlar da çok güzel. Bunların ikisi de. Hadi kıyamadım, onlara da alalım. Okey. Bitti. Ares'im seni şuraya alalım. Kankacığım sen buraya gel. Ares'e ver onu. Gel sen yanıma. Buyurun. Tamam. Hemen ödetiyorum. Toplam 1800 TL. Evet tamam, battık. Tamamdır. Hadi gidelim. Diğer tarafta ne var acaba? Ay yaptırsak mı? Ay kızım bak bu daha güzel. Hayır anne bu daha güzel. Kızım bu daha güzel. Ya anne bu daha güzel. Aa, anneciğim bu daha güzel ama. Hayır anne bu daha güzel. Anneciğim bu daha güzel. Hayır ben bunu istiyorum, onu istemiyorum. <laughs> Aa. Ne oldu kızlar? Şu Miray değil mi? Kanka sen de mi doğru görüyorsun? Ben doğru görüyorum yani. Valla ben de öyle görüyorum. Miray? Kim bağırdı lan bana? Aa, Mia? Eslem? Aa, kankalarım. Ay, bir dakika şununla uğraşamayacağım. Anne sana bu daha güzel diyorum. Anneciğim bir dakika. Uf çok mutluyum. Ay sizi sonunda bulabildim kaç yıl önceden beri. Ay kankacığım seni çok özledim. Ay biz kaç yıldır buluşmuyoruz? Biz 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 8 yıldır mı? Yok daha neler. Neyse. Ya anne ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya? Bunlar kime? <laughs> Tatlı bücürüye bak. Benim adım Bücürük değil. Neymiş senin adın? Arya benim adım. <laughs> Of çok tatlı. Oh, anneciğim yapma. Miran oğlum gel. Efendim anne.
Kardeşini al. Gel lan buraya ya. Bucuk. Ya bak. <laughs> Birbirlerini yiyecekler sanırım. Anneciğim yapmayın. Oğlum. Dondurmanı geri alırım. Ay anne baba ben bir şey yapmıyorum. Kızım sen de yapma. Uf, tamam baba ya. Baba bu çok güzel değil mi? Ay evet kızım güzel ya. <laughs> Anne güzel işte güzel. Ay neyse kanka ne haber? İyidir senden. Vallahi görüşmeyeli çok olmuş. Baksana iki tane çocuğun var. <laughs> İsimleri ne peki? Kızımın adı... <clears throat> Oğlumun adı Miran. Kızımın adı Mira Arya. Ay ne kadar güzel adları var. Çok uyumlular. <laughs> Evet öyle. Oo sen de bakıyorum evlenmişsin direkt. Siz de evlenmişsiniz. Ay beni buradan kurtarın ya. Lütfen bizi burada kurtarın. Alparslan istersen sen de şu çocuk adamlarla tanış. İyi. Oğlum bak sana veriyorum sakın boş şeyleri. Bana ver bana ver. Tamam. Ne haber gençler? Bize genç derken sen. Ben yaşlandım be. İki tane çocuğu var. <laughs> İsimleri ne? Ares. Alex mi Ares mi? <clears throat> Ares. Ares. Güzel. Atilla. Ne kadar güzel. <clears throat> Seninkisi? Alparslan. Ay ne kadar güzel. Ya bak bu daha güzel diyorum. Ya hayır ya. Şu güzelmiş bak pembeli var ya. Ya hayır bu güzel. Ya hayır pembeli güzel. Bu güzel. Pembeli. Bu. Bu pembeli. Ya sen ne anlarsın ki? Ben çok anlarım. Çocuklar kavga etmeyin. İkiniz de ne alıyorsanız alın. Üf, tamam anne ya. Neyse. Artık telefon numaranı da verirsin diye düşünüyorum. Tamam kanka ben sana yazayım. Eslem'le beni ararsınız. Bir gün iftara da bekleriz. Değil mi Alparslan? İnşallah çocuklardan vakit kalırsa inşallah. İnşallah inşallah hayırlısı. Neyse ben çocuklara bakayım. Ya bak senin saçını başını yolarım. Çocuklar yapmayın bakayım. Baba bak bunlar çok güzelmiş. Bu çocuklar ne yapıyor ya? Bilmiyorum kızım ya delirmişler bunlar.
Hem o dondurma ne? Babam bana almamış. Baba! Bana neden dondurma almadın? Ya kızım. Ay neyse kanka, siz bunların çenesini dinlemeyin. Daha çok çenesini dinlerseniz kulaklarınız çınlayacak. Bir gün siz de bugünleri göreceksiniz. Oo, tatlı bu da. Bak buraya gel bakayım sen. Ya hayır ya. Buraya gel, buraya gel. Hayır. Ya yürü git. Anne yardım et. Kızım benim sınıf arkadaşım o. He. Alpersen tut şunu. Pardon. Tut şunu. Ben niye tutuyorum ya şeyin kıyafetini? Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım, tuttum seni. Ay çok tatlı bu. Oh. Ya anne yardım et. Anne yardım et. <laughs> Kanka tıpalım bence yeter. Oo, çok tatlısın sen. Oğlum buraya gel. Tamam baba. Oo, erkeğime bak. İsmi ne? Miran. Ne güzel ismin varmış senin. Teşekkürler. Çekin de şuraya oturayım. Ay neyse kankacığım. Bay bay kankacığım. Bay bay kanka. Bay bay kankacığım. Bay bay. Hadi Ares. Gidiyoruz. Neyse abicim. Allah'a emanet. Hadi bay bay. Bay bay Miran. Bay. Bir daha görüşmemek dileğiyle bay bay. Oğlum ne diyorsun? Miray biz bu çocuklarla ne yapacağız? Bilmiyorum ki. <laughs> Tamam, arkadaşımızın numarasını da aldık. Güzel, tamam. Ya Alex tokamı takma. Hadi gidelim. Ya burada yemekler varmış. Ben buraya girmeyeyim en iyisi. Bence de girmeyelim ya. Bu tarafta ne varmış? Gel kanka bakalım. Bakın gel gücüm gel. Ellerimizi yıkayalım da. Gel. Dur kanka dur. Bu da yere düştü, dur. Tamam. Burada da bir şey yok zaten kankacığım. Artık gidebiliriz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim artık. <clears throat> Bundan sonra bazı videolarım uzun, bazı videolarım kısa olacak. Neyse, sizleri çok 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 seviyorum. 1000 aboneye yaklaştık. Bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Yorumları açık bırakacağım. Yorumlara yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.